Yine siyasetle devam edeceğiz. Genel Başkanlığını Ali Babacan'ın yaptığı Deva Partisi'nden bahsedecek haberimiz. Afyonkarahisar özeline bakacağız. İl Başkanı Kadir Daylık ve beraberindeki partiler bugün ziyaret turundaydı. Önce Demokrat Parti İl Başkanlığı ziyaret edildi. Ardından da Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı ziyaret edildi. O ziyaretlerin ayrıntılarına bir göz atacağız.
Son günlerde genel siyasette başlayan siyasi parti ziyaretlerine yerelde de devam ediliyor.
Arkadaşlar oturun, rahatınıza bakın.
Genel Başkanlığını Ali Babacan'ın yaptığı Deva Partisi Afyonkarahisar İl Teşkilatı da Afyonkarahisar'daki bazı siyasi partilere ziyaret gerçekleştirdi.
Hepimize hayırlar.
Deva Partisi Afyonkarahisar İl Başkanı Kadir Daylık ve beraberindeki heyet ilk olarak Demokrat Parti İl Başkanı Hikmet Bülbül ve teşkilatını ziyaret etti.
Afyon'da güzel işlere, güzel projelere ekibimizle birlikte muhalefet anlamında projeler sunup güzel hizmetler yapmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin.
Demokrat Parti İl Başkanı Hikmet Bülbül de parlamenter sistem vurgusu yaptı.
Rabbim birbirimize sarılabileceğimiz, demokrasinin kurum ve kurallarıyla işleyeceği, hukukun, adaletin, insanların yarından endişe etmeyeceği, yarınlarımızı birlikte, yarınlarımızdan emin olarak, torunlarımızın geleceğini düşünerek biz de ilimizde siyaset yapmaya çalışıyoruz. Tabii ülkemizin can alıcı meseleleri var, ilimizin meseleleri var. Bizler de bu meselelerde özellikle duyarlılığımızı kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Tabii ki pandemi nedeniyle insanlar bu pandemi, bu husumetin bir an önce ülkemizden bir an önce uzaklaşmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Terörün olmadığı, insanların kucaklaştığı bir ülke istiyoruz. Demokrat Parti olarak güçlendirilmiş parlamenter sistemine bir an önce geçilmesini istiyoruz.
Deva Partisi heyeti daha sonra ana muhalefet partisi CHP'nin kapısını çaldı. Heyet burada CHP İl Başkanı Yalçın Görgöz ve partilerle bir araya geldi.
Deva Partisi olarak bizler de ülke menfaatleri doğrultusunda çeşitli tarih ve zamanlarda mutlaka siyasi parti gözetmeksizin istişarelerimizi, düşüncelerimizi ve ortak fikirlerimizi sunmak, çözüm önermek için sizlerin karşısında olacağız.
CHP İl Başkanı Yalçın Görgöz de ittifakların önemine dikkat çekti.
Biliyorsunuz artık Türkiye'de Koalisyonlar dönemi bitti ama aslında ittifaklar bir yerde koalisyonların döneminin başladığını gösteriyor. Farklı bir yöntemle tabii ki. İttifaklar, muhalefetteki ittifaklar daha güçlü olmak durumunda. Sayın Genel Başkanlarımızın yukarıda yaptığı görüşmeler çok olumlu sonuçlar vermekte. Biz de illerimizde tüm Millet İttifakı ve yeni kurulan Deva Partimizin, Gelecek Partimizin il başkanlarıyla sürekli diyalog halindeyiz. Ve bu diyaloglarımız giderek genişleyecek, giderek güçlenecek. Bunu biliyoruz.
Ziyaretler karşılıklı görüş alışverişiyle sona erdi.
Partisi İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanım.